Kaya Temel YouTube kanalından herkese çok selamlar. Gündem yoğun. Transferlerle alakalı bilgiler vereceğim size. Özellikle takımdan hangi isimler ayrılacak? Hangi oyuncular devre arasında nereye gidecek? Bunları sizlere özetleyeceğim. Süper Kupa mücadelesi var biliyorsunuz. Cuma günü oynanılacak önemli bir karşılaşma. Hemen videonun başında Kadıköy'de yaşananları bir kere daha buradan konuşalım istedim. Zaten mücadele sonrasında video çekmeye fırsatım olmamıştı. Hızlı bir şekilde Kadıköy'de yaşananları özet şekilde bir değerlendirelim. Mücadelenin hemen başında taraftara yapılan hoparlörler, dayatılanlar, aynı şekilde Okan Hoca'nın maç öncesinde yaptığı açıklamalar. Burada işte birden fazla sıkıntılar içerisinde kaldık cümleleri vardı Okan Hoca'nın. Çünkü Ali Yiğit Buruk'u soyunma odasına sokmak istememiş Fenerbahçe tarafı diyeyim. Aynı şekilde Icardi'nin pozisyonu net bir şekilde penaltı görülen zaten Türkiye kamuoyu bir haftadan, hani hafta boyunca, bir hafta demeyeyim yanlış olmasın, hafta boyunca bunları konuşuyor ki çok da konuşulacak gibi görülüyor Icardi'nin durumu. Çünkü net bir şekilde bence penaltı. Oyuncu gözünün altına Djiku'dan resmen dirsek yedi diyebiliriz. Burada bir morarma söz konusu ki ben de bu konuyla alakalı bir paylaşım yapmıştım. Direğe çarpıp da gözünün moraldığını iddia edenler var. Kamuoyunda yansıyan bu tür haberler vardı ama net bir şekilde orada bir Icardi'nin bir önlemi görülüyor. Direğe çarpmadan önce oyuncu elini zaten direğe yaslıyor. Net bir şekilde yaslıyor. Orada zaten kırık çıkık herhangi bir şey olsa oyuncunun eli kırılırdı. Yani direğe çarptığı pozisyonda elini yaslıyor. Elini yasladıktan sonra suratı çarpıyor Icardi'nin direğe. Yani buradan şunu da söyleyeyim, bazı haberler çıktı Icardi ile alakalı, elmacık kemiğinde kırık var vesaire bilmem ne falan filan. Yani MR çekilmeden, tomografiye girmeden bu ne kadar doğru bir haber, ne kadar sağlıklı haber, bunu da tartışmasını size bırakıyorum. Çünkü oyuncu maçtan sonra direkt evine giderken ailesiyle beraber yılbaşı yemeği yedi. Yılbaşını kutladılar. Yani erkenden kutlamalara başladılar. Bugün de gün içerisinde, daha doğrusu dün takım izinli olduğu gün Icardi normal hayatına devam etti. Reklam çekimi vardı. Wanda Nara ile beraber, eşiyle birlikte reklam çekimine katıldı ve bu akşam Galatasaray Fenerbahçe derbisinin, ikinci derbinin Süper Kupa maçının hazırlıklarına başlayacak. Aldığım bilgiye göre Icardi'de herhangi bir sıkıntı yok. O da sahaya çıkacak, antrenmanını yapacak ve Süper Kupa'ya hazırlanacak diyelim. Galatasaray'da zaten bir gün izin verildi Fenerbahçe derbisinden sonra takım dinlendi. Fenerbahçe hiç izin yapmadı, çalışmalarına devam etti. Onun da bilgisini aldık burada. Ama ister istemez Galatasaray'da da tabii ki çok sakat oyuncular var, yorgun olan oyuncular var. Net bir şekilde bunları görebiliyoruz ki Fenerbahçe mücadelesinde de bunu bir kere daha görmüş olduk. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de eksikleri vardı.
Buna da buradan değinelim. Yani iki takımın da önemli eksikleri vardı. Şimdi yeni bir maç, yeni bir mücadele ve kupa için iki takım da Cuma günü sahada olacak. Hızlıca Davinson Sanchez'in durumunu size anlatayım. Davinson Sanchez'in kupa mücadelesinde de forma giyme olasılığı oldukça düşük. Oyuncunun özel olarak tedavileri sürüyor. Neden özel diyorum? Çünkü gerçekten de özel bir tedavi uygulanıyor Davinson Sanchez'e. Florya'ya tesislere geliyor. Normal şekilde tedavi olduktan sonra oyuncuya masajlar yapılıyor. Yani o sakatlık olduğu bölgeye artık fizyoterapistler eşliğiyle, sağlık ekibinin eşliğiyle farklı farklı metotlar deneniyor. Bunları da buradan söyleyelim. Oyuncunun erken sahalara dönebilmesi için. Çok ciddi bir sakatlığı yok aslında. Kopenhag mücadelesinde forma giydiği için bu sakatlığı yeniden nüksetti. Şimdi haliyle de oyuncunun dinlenmesi gereken bir süre vardı. Aslında derbiye kadar dinlenilseydi Fenerbahçe derbisinde Davinson Sanchez sahada görebilirdik. Ama dediğim gibi Süper Kupa mücadelesinde Davinson Sanchez'i sahada görmeyi ummuyorum. Şu an için söyleyeyim. Hazırlıklar da zaten bu akşam başlayacak söylediğim gibi. Belki bu hafta içerisinde takım antrenmanları çıkarsa sürpriz yaparak belki kadroda olabilir. Onun da buradan altını çizelim. Ve hızlıca transfer gündemine değinmek istiyorum. Çok önemli isimler var. Çok iyi istihbaratlar aldım gerçekten. İlk önce Angelino ile başlayalım. Angelino'ya özel izin verildi. Oyuncu ülkesine gitti. Kendi ülkesinde takımlarla görüşme yapıyor Angelino. Ocak ayında zaten şurada ne kaldı? 10 Ocak'ta transfer dönemi başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. Oyuncunun tamamen Galatasaray'a ilişkinin kesilmesi bekleniliyor. Oyuncu kendine takım arıyor ve şu an ülkesinde. Galatasaray oyuncuya izin verdi. Önümüzdeki hafta içinde tekrardan İstanbul'a dönecek ve ayın 7'sinde Konyaspor mücadelesi var. Konyaspor mücadelesinin ardından Süper Lig'e ara verilecek. Bu arada da Angelino'nun takımdan ayrılmasını bekliyorum ve sürpriz isim Hakim Ziyech'in menajeri Arap kulüpleriyle temas halinde. Cuma günü oynanacak derbiye Hakim Ziyech'in menajeri de gidecek. Hakim Ziyech için orada görüşmeler yapacak. Yani Galatasaray'dan Hakim Ziyech'in ayrılması söz konusu. Oyuncu yaz transfer döneminde yanılmıyorsam El Nassr'la görüşme gerçekleştirmişti. Hatta sağlık kontrolünden bile geçmişti ve geçici haberleri gelmişti. İlk aldığım duyum bu konuda haber, daha doğrusu duyum da demeyeyim. Kaynağıma güveniyorum bu konuda. El Nassr'la bir görüşme yapılacak. Artı bir Arap kulübü daha var denildi.
Kısacası Hakim Ziyech'in menajeri El Nassr ve artı bir Arap kulübüyle görüşme gerçekleştirecek. Ocak ayı transfer döneminde Hakim Ziyech'i Galatasaray satabilir. Çok ciddi bir teklif gelirse, çok sağlam bir teklif gelirse oyuncuyla yollar ayrılabilir. Şu an oyuncunun, yani oyuncu cephesi, menajeri Galatasaray kulübüne herhangi bir şey söylemedi ama benim aldığım net bir bilgi oyuncu tarafından menajeri Cuma günü Fenerbahçe derbisinin oynayacağı tarihte Arabistan'da bir zirve gerçekleştirecek. Bunun buradan da haberini verelim sizlere. Önümüzdeki günlerde neler olur, neler biter hep beraber takip etmiş oluruz. Yani önümde notlarıma bakıyorum. Gündem bu şekilde Galatasaray'ın. Bakalım, yani ben yine de çekişmeli bir maç bekliyorum. Tekrardan Süper Kupa'ya değinelim bitirmeden önce. Zorlu bir mücadele bekliyorum ama Galatasaray'ın daha rahat bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Çünkü Kadıköy atmosferi, taraftarın etkisi ister istemez oyunculara da etki ettiğini net bir şekilde gördük. Mücadelenin başından sonuna kadar Fenerbahçe taraftarı takımını desteklemek yerine hakaret içerikli tezahüratlarda bulunduğunu söyleyebilirim buradan ki maçı izlerken de zaten o cümleleri, sözleri duymuşsunuzdur İlla ki. Takıma destek verseydi, şahsi düşüncem tamamen Fenerbahçe'nin hani daha çok ateşleyebilirdi takımlarını, pozisyon üretmekte yardımcı olabilirlerdi ama tam tersini gördüm Kadıköy tribünlerinde. İzlenimler bunlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.